Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilen şekil 1'deki kağıt kesik çizgi boyunca okla görülen bölge üzerinde katlanıp şekil 2'yi oluşturuyormuş. Daha sonra şekil 2'deki kağıt kesik çizgi boyunca okla gösterilen bölge üzerinde katlanıp bakın buradaki şekil 3'ümüzü oluşturuyor. Şekil 3'teki kağıttan bir kenarı B birim olan 4 tane kare kesik çizgiler boyunca kesilerek çıkartılıyormuş. Buna göre arkadaşlarım bölgeler siyahla gösterilmiş, kağıt açıldığında ortaya çıkan şekil ve bir yüzünün alanını gösteren cebirsel ifadeyi soruyor bize. Arkadaşlarım geriye doğru giderek bu işlemi yapabiliriz. Bakın şekil 3'ten şekil 2'ye gidersem eğer, buradaki arkadaşlar bölüm benim şekil 3'teki bölümümü size çizmeye çalışıyorum burada. Bakın bu şekilde ortadan da kestim. Bunu arkadaşlarım katlamadan önce o zaman burada da aynısından olacaktır. Geldim buraya, aynısını çiziyorum. Şekil 2'den de arkadaşlar şekil 1'e geçiş yapıyorsak eğer, bakın az önce ben buradaki bölümleri çizdim. Bunlardan kaç tane vardı? Bunlardan arkadaşlar 4 tane vardı burada. Katlamadan dolayı arkadaşlarım ne olacaktır? Sol tarafta da benzer şekilde bunlardan olacaktır. Yani burada da bunlardan kaç tane olacak? 4 tane daha olacaktır. Şeklimiz açıldığında karşımıza bu şekilde bir durum karşımıza gelecek. Şimdi benden istediği bunun arkadaşlarım neyini istiyor? Hem ortaya çıkan şekli ve bir yüzünün alanını istiyor. Şekil ortada. Bakın hangisine benziyor? Ya B seçeneği ya da C seçeneği. Buradaki cebirsel ifadeyi de beraber bulalım. Arkadaşlarım bakın ben burada B'ye B olduğunu biliyorum bunun kare şeklinde. Burası da B'dir. O zaman buradaki ifademiz bizim için nedir? Bir dikdörtgendir. Kısa kenarının B, uzun kenarının da 2B uzunluğuna ait olduğunu söylersek bunun alanı 2B çarpı B'den dolayı ne gelecektir bize? 2B kare gelecek. Bunlardan arkadaşlar kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane de burada 8 tane var. O zaman 8 tane 2B karelik alanımız var. Bu da ne yapar? 16B kare yapar. Arkadaşlarım karemizin bir kenarı neydi bizim? A'ydı. O zaman karenin alanı ne olacaktır o zaman? A kare olacaktır. Ne yapmam gerekiyor benim? A kareden buradaki 8 tane dikdörtgenin alanını çıkartmam gerekiyor. Yani A kare eksi 16B kare. Bunu da iki kare farkı olarak düşünürsek eğer, bunu şöyle yazdım. A kare eksi 16'yı arkadaşlar 4B'nin karesi şeklinde düşünebiliriz. İki kare farkı olduğu için de bu ifade nasıl yazılır? A eksi 4B bir farkları bir de toplamları, yani A artı 4B olarak yazılacaktır. Bu şartlar altında doğru cevabımız B seçeneğidir.